Akıllı kızım arkadaşlar benim. Kızım çok akıllı. Çok güzel bakıyor bebişlerine. Dışarıya çıkıyor. Çok durmuyor. Böyle 5-10 dakika gezine veriyor. Çişini yapıyor. Geliyor aşkım benim. Maşallah bebişleri de çok güzel arkadaşlar. Bebekleri de çok güzel arkadaşlar. Bebekleri, bebekleri. Bu şekerler çok tatlı. Çok güzeller ya. Maşallah, subhanallah. Büyüdükçe güzelleşiyorlar. Maşallah. Arkadaşlar bunlar yavaş yavaş leğenden dışarıya çıkmayı düşünüyorlar. Artık biz büyüdük diyorlar. Bunlar artık her birini bir yerlerden getireceğiz. Şunların tipine bakın. Şunların tipine bakın arkadaşlar, tiplerine bak. Çok tatlılar, çok maşallah, çok.